Kapalı. Her iki yönü dönebiliyor, sağa sola fark etmiyor. Pamuklar genelde günlük kullanacağınız program. Beyaz ve renkler için. Normal yıkama. Sentetikler penye tarzı kumaşlar. Yünlüler kazaklar. Süper kısa on beş dakikalık kısa program. on beş dakika ile otuz dakika arası. Mix karışık kısa program. Perde programı. Durulama boşaltma, bunları kendi otomatik yapıyor. Siz ekstradan yapmak isterseniz, tekrarlamak isterseniz.
Hmm. Anladım.
Bu kazan temizleme, bunun özel ilacı var. İçine döküyorsunuz, içi boş yıkama yaptırıyorsunuz burada. Bu, bu programda.
Hmm.
Yani cihaza bakım yapmış oluyorsunuz bir nevi.
Bakım yapmak için. Evet.
Hassas ipek tülü perde narin tür şeyler için. Yorgan programı, spor fitness eşofman spor tarzı giysiler için. Koyu renkli çamaşırlar, kotları, renkleri çıkabilecek şeyler. Gömlekler programı, bebek kıyafetler için bol suyla yıkama durulama. Siz hangisini istiyorsanız bir program seçiyorsunuz yıkayacağınız kumaşa göre.
Evet.
Seçtiğiniz programa göre cihaz sıcaklığını, sıkma devrini, süresini kendi otomatik veriyor, belirliyor. Sizin ayarlamanıza gerek yok.
Kademeyi değiştirdikçe onlar da değişiyor.
Tabi onlar da değişiyor.
Tamam.
İsterseniz buradan sıcaklığı, buradan sıkma devrini değiştirebilirsiniz yine.
Anladım.
Bu speed uzun programlarda süreyi kısaltıyor. Bir kere basıyorum speed hızlı yıkama. Bir daha basıyorum ekonomiyi geçiyor. Tam tersini süre uzatıyor. Aşırı kirler, zor lekeler için. Bir daha basıyorum normal süresini dönüyor.
Tamam.
Bu hassas durulama, ilave durulama yapıyor bir tane. Bu da ön yıkama, çok kirler için. Ön yıkama tuşu. Ön yıkımı seçerseniz deterjan gözü her iki göze. Ama ön yıkama kapalı iken sadece buraya normal yıkama.
Anladım.
Ortaya yumuşatıcı ve nemli. En son başlat diyorum. Buraya başlat dokunuyorsunuz. Çalışmaya başlıyor. Işık sabit yerinde zaten.
Başlata basınca çalışıyor.
Aynen.
Tamam.
Hı. Bittiğini anlamanız için dönecek. Ayarladığınız yerde kalıyor. Süreyi takip ediyorsunuz artık. O geriye doğru sayıyor. Bittiğinde sıfır yazıyor zaten şuraya.
Tamam.
Sıfır yazdığında kapağını açıp çamaşırınızı alabilirsiniz.
Sıfır yazınca direkt açabiliyoruz.
Aynen, şu kapak ışığı sönüyor zaten. O devreden kalkıyor.
Işık sönüyor. Anladım.
O söndü mü açabilirsin.
Anladım.
Şurada filtresi var. Suyunu boşaltmazsa periyodik buraya söküp temizliyorsunuz arada bir. İşte cebinizden, yani haftada bir baksan iyi olur aslında.
Düzen ne kadar sürede bir mesela? Haftalık.
Aynen.
Anladım.
Cebinizden buraya toka, para, düğme, kürdan herhangi bir şey gelebilir.
Düşebilir.
Pompayı sıkıştırabilir, ses yapabilir veya sıkıştırıp su boşaltmayabilir de. O tarz bir şey olursa öncelikle buraya bakın bir.
Anladım.
Hani servis çağırmadan önce.
Tamam. Anladım, anladım.
Tamam.
Temizledik mi orayı, o sorun çözülür.
Aynen.
Genel olarak evet.
Yani genelde para gidiyor, toka gidiyor veya herhangi kürdan bir şey gidiyor. Filtrenin arasını kısıyor. Bu sefer filtreyi de sıkıştırıyor. Sökemiyor.
Hmm, hmm.
Yani o yüzden kesinlikle sigaranı çıkartıp bakmanızda fayda var.
Anladım.
Çünkü o tarz şeyler garantiye girmez. Hani bundan dolayı servis gelirse ücret ödersiniz, bilgin olsun.
Tabii, tabii, tabii. Tamam.
Tamamdır bu. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.
Sağ olun. Deterjan hani ne kadar konuluyor, nasıl konuluyor onları da ölçek, ölçeğine göre zaten hepsinde çıkıyor.
O birer ölçek koyabilirsin. Ha, birer ölçek yeterli gelir. Zaten artık deterjanlar da
Tamamdır.